Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber, galiba siz bilmezsiniz veya bilenler olabilir, Sübhaneke duası okuyacağım. Sübhaneke bilmeyenler benden ezberlesin. Sübhaneke okuyacağım arkadaşlar. Ee, ama bu videoyu bu videoya ama beş like gelirse bu videoya en az Ettehiyyat okuyacağım. Bu videoyu hep beğenirsiniz. Şimdi arkadaşlar Allahu Ekber ne demektir? Ondan sonra Sübhaneke okuyacağım. Allahu Ekber. Şimdi Allahu Ekber ne demektir? Size söylüyorum. Allahu Ekber, Allah büyüktür demek. Şimdi size Sübhaneke okuyorum. Allahu Ekber. Sübhaneke Allahümme ve bihamdik ve tebarek ismuk ve teala ceddük ve la ilahe gayruk. Amin.